Tevfik ya beni ya Derya'yı seçsin. İkimizden birini ona bırakalım. O kimi seçmek ister.
Sence daha mantıklı bu?
Yani riske at bilmiyorum.
Ya bak benim tek bir şey söyleyeceğim bak. Keşke ben kalsaydım Tevfik'le arasında.
Biliyorum.
Keşke ben kalsaydım.
Ben ne yapacağımızı bilmiyorum.
Anladın mı?
Gerçekten bilmiyorum. Bak Asena da aynı şeyi yaptı. Asena gitti. Nihat'ın oyları da sonuçta Tevfik'e gidiyor. Yani seni beni seven varsa Tevfik'i de sever.
Ya Nihat'ın
Gerçi ben korkmuyorum çünkü Tevfik bana iftira attı.
benim oylarım da sana gider.
Tevfik burada yalan yere duruyor.
Tabii tabii tabii. Tabii çok yalancı olmaya başladı Tevfik. Gerçekten hiç göründüğü gibi değil. Normalde iki yüzlü olan bir insan.
O zaman
Ya ben o gün gördüm sen muzları almaya giderken. Kardeşim bir tane muz attı. Zaten biz o muzları paylaşacaktık.
nereye? O ikinci hafta, ikinci haftaydı.
Ben bir şey söyleyeceğim sana, bir şey söyleyeceğim. Bence son oyunlarda, bak bir şey söyleyeyim sana.
Dördüncü.
Son oyunlarda sen Tevfik'ten çok daha iyidir. Bir tek o şey hariç, o şey neydi?
Ya bak
O hani var ya Amerika ödülü hariç.
ben Tevfik'ten korkmuyorum. Gidersen de giderim yani sonuçta beni seven var.
Bence sen gitmeyeceksin.
Ama aynı şey Asena'ya oldu.
Ben finale bir bayanın kalmasını istiyorum.
Ben de istiyorum.
Anladın mı? Bir bayan kalması şart.
Sen Özge'nin kalmasını daha çok istiyorsun benden.
Hayır ben senin kalmanı istiyorum finale. Ben senin kalmanı istiyorum ama daha sonra ben, ya o Tevfik çok oldu anladın mı?
Özge'yle, Özge'yle Derya'yla da konuşalım.
Onu bir tek gönderebilirsen ya şey ya ben aslında şey yazabilirim. Derya'ya yazsam ama ne diyor Derya?
Diyorum Derya'ya. Bir şey demiyorum.
O zaman Derya'ya ama ya eler ya Derya'ya yazalım o zaman.
Ben eleyemem diyorum Derya. Derya da Tevfik'i çeksin.
Evet. Ama ben korkuyorum Derya eğer satarsa bizi seni yazarsa bir numara yaparsa öyle bir şey yapmaz herhalde.
Öyle bir şey. Bizim dostluğumuz kazık atar mı sence bizim?
Öyle yaparsa öyle bir şey yaparsa kendi kaybeder. Bütün Türk halkından sıfıra düşer.
Bir şey söyleyeyim mi? O senin hani gidip gelmenden bile riskli bir şey.
Tabii tabii tabii. O zaman Derya'ya yazar. Derya da şey seçsin.